Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün değişik bir kompozisyon yapıyoruz. Bugün yürüyoruz. Yürüyelim Ertan'cığım.
Yürüyoruz, yürüyelim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet.
Bugünkü konumuz padok yönetimi. Aslında o yüzden de biraz geniş açılı çalışmak istedim. Biz şimdi bakıyoruz etrafımızda büyüklüğü ve küçüklüğü hayvanlarımız mevcut. Irklarına göre hayvanlarımız mevcut. Bu padoklama yönetimi dediğimiz sistem hayvanın ırkına, kilosuna göre değişkenlik gösteriyor mu?
Gösteriyor. Biz daha çok şöyle yapıyoruz. Hangi partide hayvan geldiyse, örnek veriyorum. Bu siyah hayvanlar Brezilya'dan geldi, Branguslar, Branguslar, Brangusların içinde İrlanda'dan gelenleri birbiriyle aynı padoklarda, Macar'dan gelenleri de parti bazında padoklama yapıyoruz. Padoklamayı hayvanların arasında elli kiloyu aşmayacak şekilde üniform padoklar yapmaya çalışıyoruz. Şimdi buradaki en büyük handikap şu, sıkıntımız şu: hayvanı bir padoktan bir padoğa mümkünse hiçbir şart altında geçirmiyoruz.
Geçirmiyoruz. Hı hı.
Sadece o boylamadan önce hayvan dinlensin diye, gemiden geldi hayvan.
Evet.
Hep ithal konuşuyoruz. Gemiden gelen hayvanı yürütmem mümkün değil, tartmam mümkün değil. Oradaki sapmalar daha fazla olacaktır. Su içecek daha bir karmaşa oluyor. Hayvan da yürümek istemiyor, kantara girmek istemiyor. O yüzden bir gün dinlendiriyoruz. Ertesi gün alıp tartıp boyladığımız zaman, yani padoklarını ayrı ayrı ayırdığımız zaman ne oluyor? Üniform yapıda birbirinin benzeri ki aynı kilo ve yaş gruplarına ait hayvanlar bir arada bulunmuş oluyor. Bu hayvan ne oluyor? Kesime kadar aynı yerde kalıyor. Ha.
Hiç değişmiyor.
Ve hiçbir şekilde değişmiyor. Bunu hele ki yerli hayvan, besiciler bizden daha iyi biliyor zaten bunu artık da. Bu ithallerde çok fazla atlama etme olmuyor. Özellikle Güney Amerika tarafında. Çünkü koca koca çayırlarda hayvanlar yetişiyor.
Evet.
Sosyal bir şekilde yetişiyor. Ama bu hayvanlar o kadar sosyal değil, çiftliklerde genelde yetiştiği için birbirleriyle biraz daha mücadele içinde.
Hı hı.
Hele Holstein zaten birbirini yiyor.
Ayrı bir dünya.
Onlar <laughs> asosyaller. Sürekli bir mücadele içindeler kendi aralarında.
Hı hı.
Bu hayvanlarda çok büyük geçişte problem olmuyor ama mümkün olduğunca padoktan padoğa hayvan geçirmiyoruz.
Hı hı.
Tabii olmuyor mu? Oluyor, hayvan hasta. Ne yapıyoruz? İlk etapta durabilecekse o padokta tedavisini yapıp padokta bırakıyoruz. Baktık yani padokta ezilecek, ittirecekler, kaktıracaklar, üstüne atlayacaklar. Tedaviyi de rahat yapamayacağız. Hayvan yeme de suya da rahat ulaşamayacak, rahat dinlenemeyecek. Bu hayvanı alıyoruz. Hasta padoğu farklı bir padoğa koyuyoruz. Başka yerden çıkan hasta varsa onu da bunun yanına koyuyoruz. Zaten iki hasta hayvan birbiriyle yan yana durduğunda kendine mecali yok. Fazla birbirini rahatsız etmiyor.
Sıkıntı olmuyor.
O arada birbirlerinin kokularına alışıyorlar ve kendi üstünlüklerini, o arada hiyerarşik düzenlerini hazırladıkları için, buldukları için çok büyük bir problem olmuyor.
Bulmuş oluyorlar.
Sonradan iyileşince geri yerine koymuyoruz. Bu bizim yaptığımız. O orada bir padok olarak duruyor mümkün olduğunca. Yerimiz varsa, yerin yoksa yapacak bir şey yok. Yeri yerine koymalısın zaten.
<laughs> Doğru. Bu metrekare olayı nasıl?
Şimdi şöyle bir şey. Bu çiftlikte daha önceki uygulamalarda dört metrekareye de bir hayvan koyulmuş. Ama hayvan refahı açısından benim kendi düşüncem, rahat etmesi için hayvanın sekiz metrekareye bir hayvan Düşecek şekilde koyuyoruz. Hayvan rahat rahat yatıyor. Altı çok çabuk ıslanmıyor. Kimse ıslak bir yerde yatmak istemez. Hayvanın da canı var. Sen nasıl rahat ediyorsan o da aynı şekilde rahat ediyor. Hocalar derlerdi ki ayağınıza kalın bir çorap giyin. Hayvanı yürüteceğiniz yerde o kalın çorapla yürüyün ki ayağınıza bir şey batıyorsa hayvan da orada yürümek istemez, orada durmak istemez. Hayvanı mümkün olduğunca rahat ettirmek önemli. dört metrekareye de konuluyor hayvan. Gün geliyor, mecbur kalıyorsun yerin ona göre ama sekiz metrekareye bir hayvan koymak çok daha mantıklı bana göre. Çünkü hayvan daha rahat ediyor. Şöyle bir durum var. Bu benim çiftliğimin özelinde bir şey. Ama Ankara bölgesinde ya da İç Anadolu'da bu ızgaralı sistem dediğimiz çiftliklerde hayvanın altı devamlı kuru kaldığı için ve küçük gruplarda oldukları için iki nokta üç metrekareye kadar düşebiliyorlar bunda.
Evet.
Ama bu tamamen çiftlik şartlarıyla alakalı bir durum. Bizimle ya da hayvanla alakalı değil. Çiftliğin şartı o. O sistem içinde iki nokta üç metrekareye de bir sıkıntı yaşamadan hayvanlar yaşayabiliyor. Hı hı. Ama bizim burada altını temizlememiz hayvanın rahatı, alacağı kiloyu tamamen etkiliyor. dört metrekareye koyduğun zaman da açıkçası bizde rahat etmiyor. Başkasında ediyordur. Onun yeri havadardır bilmiyorum. Biz kendi özelimizde bunu konuşuyoruz. Çünkü herkesin iki artı ikisi dört etmiyor maalesef.
Doğru.
Bir de şu aklıma şimdi geldi. Besiciler arasında böyle bir sürü konuşma var. Daha doğrusu patronlar, bu işe yeni girenler daha çok soruyor bu soruyu. Aklıma gelmişken bunu da söyleyeyim. Hayvanları çok sık koyacaksın. Besi hayvanını az hareket edecek, yemden daha fazla yararlanacak diye bir argüman var insanların içinde. İnsanlar böyle düşünüyor. Ya böyle bir şey yok. Hayvan rahat edecek. Koyalım seni bir apartman dairesine kırk kişiyle. Rahat edebilir misin? Mümkün değil. Ama ailenle dört kişi beş kişi bir apartman dairesinde gayet rahat edersin. Şöyle de bir araştırma var. Padok ne kadar çok hayvan içeriyorsa metrekareden bağımsız olarak o kadar çok hastalık riski artıyor.
Hı.
Çünkü birinden diğerine mutlaka ki yaklaşıyor. Pandemi oldu. Ne oldu? Herkese maske taktırdılar. Niye?
Evet.
Herkes birbirinden uzak dursun. Dışarıdan bir etken almayalım diye. Ne kadar hayvan rahat ederse o kadar çok kilo alır. O kadar az hastalanır.
Aslında diyorsun ki padok yönetimi önemli ama çiftlik şartları ve hayvan refahı göz önüne alınarak her yerde uygulaması farklıdır.
Çok önemli. Tabii ki kesinlikle öyle. iki artı iki her yerde dört etmiyor.
<laughs> Peki ben tekrar teşekkür ettim.
Bu böyle.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.